Tamamdır, ben kayıttayım.
Tamam. Merhabalar, ben yaklaşık bir, bir, bir buçuk yıldır lip lift ameliyatını araştırıyordum. Neden araştırıyordum? Çünkü ben ameliyat izinden dolayı çok korkuyordum. Yüzümün tam ortasında bir kesik oluşacaktı sonuçta ve gözle görülür bir yerde olacağı için bayağı bir araştırdım. Yaklaşık on on beş tane doktor araştırdım. YouTube'da araştırdım, Instagram'da araştırdım. Daha sonra e, Doktor Ali Mezdeğ'le tanıştım YouTube'da. E, videolarını izledim. Gerçekten işlem öncesi ve sonrası e, videolarında neredeyse hiç iz kalmıyordu bazı e, hastalarda. Ben de daha sonra görüşmeye geldim. Daha önce başka doktorlarda da görüşmeye gittiğimde gerçekten çok korkuttular beni. Çünkü izin kalacağının, bunun garantisini vermediklerini söylediler bana. E, ben de bu yüzden e, Doktor Ali Mezdeğ ile görüştüğümde beni gayet iyi bir şekilde sakinleştirdi. Neredeyse hiç kalmayacağının garantisini vermedi ama e, şey çok az bir görünürde olacak dedi. Gerçekten ben bu kadar beklemiyordum. Yaklaşık üç ay oldu biteli ameliyatımın sonucu zaten görü- görüyorsunuz, görünüyor buradan da. Ee, neredeyse hiç yok gibi bir şey. Çok böyle yakından bakılmadıkça ameliyat izi belli olmuyor. Hele makyaj yapınca zaten hiç hiç görünmüyor. Ee, o yüzden e, lip lift ameliyatını yapmak isteyenler, düşünenler Ali Mezdeğ Hoca'yla görüşmeye gelebilirler. Teşekkürler, bu kadar.